Hamilelik, birçok kadın için mutluluk verici bir süreç olsa da yaklaşık her 10 ila 15 kadından birinde hamilelik depresyonu görülebilir. Perinatal depresyon olarak da bilinen bu durum, doğru tedavi ve uzman desteğiyle üstesinden gelinebilir. Anne adayının sağlıklı bir hamilelik geçirebilmesi için bu konuda bilinçlenmek ve gerekli adımları atmak büyük önem taşır. Hamilelik depresyonunun altında yatan nedenler çeşitlidir. Hormonal değişiklikler, genetik faktörler, fiziksel değişimler, adaptasyon sorunları, sorumluluk endişesi ve stres gibi faktörler bu dönemde depresyona yol açabilir. Ayrıca daha önce yaşanmış düşükler veya depresyon öyküsü, tıbbi rahatsızlıklar ve aile içi sıkıntılar da riski artırabilir. Hamilelik depresyonunun belirtileri kişiden kişiye değişiklik gösterse de genel olarak sürekli bir mutsuzluk, konsantrasyon sorunları, hayattan zevk alamama, uyku ve iştah bozuklukları, aşırı sinirlilik ve ağlama krizleri gibi durumlar yaşanabilir. Bu belirtiler anne adayının günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Depresyonla mücadelede en etkili adım bir sağlık profesyonelinden yardım almaktır. Doktor tavsiyesiyle destek gruplarına katılmak veya psikoterapi almak mümkündür. İlaç kullanımı ise ancak doktor kontrolünde gerçekleştirilmelidir. Anne adayının stresli olması, kortizol hormonunun salgılanmasına ve kan basıncının yükselmesine neden olabilir. Bu da bebek sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle hamilelikte depresyon yaşayan kadınların hem sosyal çevrelerinden hem de uzmanlardan destek alması şarttır. Bu destek hem annenin hem de bebeğin sağlığı için hayati önem taşır.